Bazen bir garda, bazen bir otobüste, bazen kahvede bir fincan, kahvenin sapını tutuşta, bazen dumanı çıkan bir çay bardağının gölgesinde, bazen çakan bir şimşek gürültüsünde, bazen duvardaki bir çerçevede, bazen okula giden bir çocuğun sırtındaki çantasında yapışık resminde, bazen duvardaki bir çerçevede, bazen aynı saatte vuran bir saatin gong gerçeğinde, bazen camdan süzülen bir damla yağmur suyu parıltısında, bazen de bir ambulans siren sesinde bulacağız. Bu kokularla birbirimizin anılarını. Bir kırlangıç akşamıydı. Yorguna düşmüş gün sonu. Sadece bakışlardaki düşler vardı yorulmayan. Yorulmayan. Bazen şimşek çakar, yağmur yağar ya, yorulurlar ya kırlangıçlar, bir beden sarsılır ya güneşin son ışıklarına doğru. Sahipsiz kalır ya endişeye kanat çarpmışlar. Uzaktan bir kaval sesi çıkar ya ortaya. Bir düş sona erercesine yıldızlar parlar ya gökyüzünde. Umutlar sallanır ya uzun uzadıya sabah özlercesine. Ve yağmur dökülür can bulacak toprağa. Bir filiz sallanır tek damla suyu taşırcasına. Kaval sesinde burukluk, özlem, kimsesizlik, yoksunluk, uzağa sıçrayan bakışlar. Bir şehir ıslanır, bir şehirde bir adam ıslanır, bir kadın ıslanır. Kavalın sesi ıslanır özlem telleriyle. Dar nefesler düşer göz kapaklarından sarkan bakışlarla. Uzaklar yakın eğlenir düşüncede, hasret yakın eğlenir düşlere. Olduğun gibi yaşayacaksın, yaşadığın gibi hissedeceksin. Ve yaşadığına sadık kalarak dosdoğru yazacaksın geçmişinde gördüğün rüyayı. Korkmayacaksın kendinden, korkmayacaksın yaptıklarından ki doğrulardır onlar, rüyasız, yalansız, kurgusuz. Kimi çelme atıp kandıracaksın ki kendini mi yanıltıp düşüreceksin? Ne kaldı geriye? Senin bitirdiğin ben, benim bitiremediğim sen. Sen başlattın, ben bitiremedim. Ne kaldı şimdi? Binlerce başlıklı ayrılık sevda yazıları. Zorluyoruz kendimizi. Aynı havayı solumamızın imkansız olduğu zamanda yaşayarak.
Bu mu sevmek? Bu mu bir kaptan aş yemek? Bu mu bir bardaktan su içmek? Bu mu nefes almak? Bir kanat sesi yapışır sessizliğe. Bir baykuş sallanır çatı köşesinde. Bir beden sallanır hasret sesine. Bir kadın sallanır kaval sesiyle. Uzağa düşer düşünceler, kayıp sabahlara uzanır, kaybolacak sevinçler. Sevdanın hasreti düşmüş kaval sesidir. Bu alanlardan boşalan terlerle ve özlem kanat takmış sanki uzaklara doğru. Yol uzun, hasret ağır. Bel kemiğini büker bu yük. Bir kez olsun bitti de vedasız gitmek ne demek? Bir kez olsun tarif et, bir kez olsun git de. Veya gittim ardımı görmüyorum de. Ben de bitiremedim de. Geldi geçiyor bu yaşam. Unutulamaz sevgileri bir de biz yaşamış olalım. Kim yaşamamış ki, kim? Kaç kişi ben yaşamadım diyebiliyor? Kaç kişi? Şiirler mavili gökyüzünde.